Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kabine toplantısının ardından kontrollü normalleşme dönemine geçildiğini açıkladı. Erdoğan yaptığı açıklamada, restoran ve kafeler için çok yüksek riskli iller dışında, Türkiye genelinde faaliyetlerini sabah 7 ile akşam 7 saatleri arasında %50 kapasiteyle sürdürebileceklerdir ifadelerini kullandı. Gece sokağa çıkma kısıtlaması tüm illerde şu anki olduğu gibi devam edecek. 65 yaş üstü ve 20 yaş altı için kısıtlamalarsa şu şekilde olacak. Düşük ve orta riskli illerde serbest olacak, yüksek riskli illerde gevşetilecek. Hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamasına gelecek olursak, düşük ve orta riskli illerde serbest olacak olan hafta sonu sokağa çıkma yasağı, diğer riskli illerde cumartesi serbest olmasına rağmen pazar günleri yasak olacak. Restoran, kafe ve çay bahçelerinde ise durum şu şekilde. Tüm bu işletmeler %50 kapasite ile çalışacaklar ve sabah 7 akşam 7 olmak üzere ve yüksek riskli iller hariç olacak şekilde serbestleşecek. Halı saha, spor salonları, yüzme havuzları ise düşük ve orta riskli illerde sabah 9 akşam 7 saatleri arasında hizmet verebilecek. Çoğu gencin beklediği haberlerden birisi de hiç şüphesiz düğünler. Düğünlerde ise tüm illerde geçerli olacak şekilde, bir saati aşmamak kaydıyla ve yüksek riskli illerde 50 kişiyi, düşük riskli illerde ise 100 kişiyi aşmamak kaydıyla düğünler yapılabilecek. Ayrıca kamu çalışma saatleri de tüm illerde normale dönecek. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.